Arkadaşlar selamlar. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Yapmış olduğumuz projenin kaynak kodlarını GitHub üzerinde paylaşacağım. Bu videonun da açıklama satırına bu linki ekleyeceğim. Dileyenler, isteyenler buradan ulaşıp kaynak kodlara direkt erişim sağlayabilir. Yapmanızı istediğim birkaç özellik daha var. İsterseniz kaynak kodları inceleyerek bunu görebilirsiniz veya uğraşmak isteyenler de uğraşabilir. Sayfa ilk açıldığında sanki bu datalar bir API'den, bir server'dan geliyormuş gibi düşünerek bir response süresi olduğunu varsayalım ve 2 saniye sonrasından bu datalar gelsin. Şu şekilde refresh ettiğimde bir loading dönüyor. Bu loading'i React Loading'den bulabilirsiniz. Bunu eklemekle uğraşabilirsiniz. Ve bir diğer özellik de buradaki aslında bir bug vardı. Add'e bastığımda burası boş olsa bile bir hata dönüyordu ve modulu kapatıyordu. Artık şimdi modulu kapatmıyor, hatayı döndürüyor. Modul bu şekilde duruyor. Ve eğer burası doluysa kapatıyor. Başarılıyla sonuçlanmış şekilde oluyor. Yapmanız gerekenler bunlar. Küçük bir ödev olarak düşünebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.